Merhabalar sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep, ay burcu Akrep olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Akrep Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım 9 gün içinde seni neler bekliyor sevgili Akrep Burcu. 22 Mayıs ve sonrası için niyetimi alıyorum arkadaşlar. Ama sen ne zaman denk gelirsen o andan itibaren senin için geçerlidir sevgili Akrep Burcu. İlk kartımı alıyorum. Tılsım beşlisiyle başladık. Burada böyle bir içe kapanma, değersizlik, izole olma, kendini kötü hissetme durumları söz konusu. Ve bazı Akrep Burcu arkadaşlarım için bazı şeyler sonlanmış olabilir arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü, şöyle bir bakalım. Hani sanki nasıl bir enerji aktı biliyor musunuz? Yani burada bak geçtiğimiz beşli vadelerde, yani geçtiğimiz 5 gün, Mayıs ayının 5'inden beri belki bazılarınız için 5 haftadır süren bir durum olabilir. Gerçekten böyle hani birazcık bazılarınız gerçekten hasta da olabilirsiniz bu arada arkadaşlar yani. Ama ben bunu daha çok hani evet bazılarınızda hastalık olabilir, rahatsızlığınız olmuş olabilir ki geçmiş olsun diyorum. Yani tez zamanda acil şifalar diliyorum rahatsızlığı olan bütün arkadaşlarım için. Ama ben burada daha çok değersizlik duygusuyla ilgili bir şey aldım, bir şey aldım. Hani böyle dinlenmeye ihtiyacım var, yalnız kalmaya ihtiyacım var dediğim bir durum söz konusu. Ama tabii geçiş çok güzel gidiyor Akrep Burcu. Yani Kupa 9'lu, Tılsım onlusu. Şimdi kartlarımızın hepsini açacağız ve bu şekilde yorumlarımıza başlayacağız Akrep Burcu. Ama burada şöyle bir durum var. Nasıl bir şey biliyor musun? Artık bu durum düzelmeye başlayacak senin için. Yani burada bir bitiş var, sonrasında yeni bir başlangıç var. Bir işin bitişi, bir ortaklığın bitişi. Fakat yeni bir işin, yeni bir ortaklığın başlangıcı var. Yani bir şeyler aniden bitiyor ve sonlanıyor. Mayıs ayının 25'ine kadar da bir dikkat edin arkadaşlar. Haziran ayının 5'ine kadar da gidebilir bu enerji. Her ne kadar 9 günlük süreç desem de. Sonrasında yepyeni bir şey başlıyor. Yepyeni bir ortaklık, yepyeni bir anlaşma. Fakat burada kararsız olmamaya dikkat et. Ve burada bazı gerçekten o his bana geçti ama bazı Akrep Burcu arkadaşlarım hani yaptığın veya yapamadığın şeyler için pişmanlık duyuyor olabilirsin. Keşke şu şekilde davransaydım. Keşke bunu söyleseydim. Keşke burada şöyle taviz vermeseydim. Ya da evet hani burada şöyle bir şey var. Evet bak ben de artık hani bilmeden de olsa hatalarım varsa onlarla yüzleştim. Artık bunları toparlamak istiyorum dediğim bir durum söz konusu. Pintilik enerjisi sende birazcık baskınlık gösterebilir bu 9 günlük süre içerisinde ama bu şöyle. Hani Verdikçe, verici oldukça haksızlığa uğradım ve kullanıldım noktasına geldiğimizde şey deriz ya, bundan sonra artık ben de öyle olacağım. Hani bu enerjilere hapsolabilirsin. Nasıl biliyor musun? Hani kalbim mi, aklım mı, duygularım mı dediğim bir durum var ve iki seçenek, iki durum arasındasın. Birazcık kararsız kalabilirsin diyor sevgili Akrep Burcu. Burada aynı anda iki işi birden yapmak istemek durumları da olabilir. Ya bir taraftan yüksek bir enerji var, çıkıştasın, bir taraftan da halim yok. Hani kalk gidelim, otur aşağı, nereye gidiyorsun gibi bir enerji de aktı yani açıkçası. Kartlarımızın hepsini açalım. Hislerin bu süre zarfında çok yüksek olacak ve çok derin olacak Akrep Burcu. Hislerine güvenmen çok önemli olacak senin için. Aynı zamanda bir eğitime başlama kararı alabileceğin gibi seni çok seven bir dişil enerjiden de, yani bu bir eşin olabilir, partnerin olabilir, arkadaşın olabilir, annen olabilir, kardeşin olabilir, hiç fark etmez. Dediğim gibi bir arkadaşın da olabilir ya da danışmanlık aldığın biri de olabilir ki bir doktor da olabilir. Ama burada bir dişil enerjiden, bir hanımefendiden sana gelecek olan bir yardımdan bahsediyor sevgili Akrep Burcu. Destenin altında da yeni başlangıçları gösteren bir etki var. Toprak grupları Boğa, Başak, Oğlak, daha çok Boğa ve Başak burçlarından gelecek olan çok değerli bir destek var. Bakalım mahkeme kartı. Burada arkadaşlar şimdi tılsım onlusuyla birlikte geçtiğimiz onlu vadelerdir ve ikili vadelerdir. Yıla kadar gidebilir. Ay ve yıl olarak alabilirsin. Mahkeme ile ilgili ya da ailede çözülmesi gereken miraslı konular olabilir, mal paylaşımı olabilir, işle ilgili konular olabilir. Buraların artık tatlıya bağlanması ile ilgili çok güzel bir etki var. Yani buraya kupa ikilisi geldiği için çok mutlu oldum açıkçası. Bu saydığım etkilerle ilgili konuları olan arkadaşlarım burayla ilgili çok güzel bir anlaşma ve işbirliğine gitmek var. Bir şeylerin tatlıya bağlanması var sevgili Akrep Burcu. Fakat dengede kalmaya çok dikkat et. Aynı zamanda bu 9 günlük süre içerisinde zekanı kullanmak, mantıklı hareket etmek senin için çok önemli olacak diyebilirim. <clears throat> İmparatoriçe ile kapattık. Yani burada bir kendine gelmek var. Tılsım dokuzlusu. Şimdi sevgili Akrep Burcu arkadaşlar bakın. Tılsım beşlisiyle başladık. Tılsım dokuzlusuyla kapattık ve önümüzdeki 9 günlük sürece niyet aldım. Burada 5'ten 9'a çıkmak var sevgili Akrep Burcu. Hani şey dedik ya, bir şey bitebilir, sonrasında yeni bir şey başlayabilir. Burada ikili bir ortaklık kurabilirsin. Yeni bir iş, yeni bir sektör, yeni bir anlaşma, özellikle toprak gruplarından daha çok Boğa ve Başak ve dişil enerjilerden gelecek olan çok güzel bir destek var. Beni izleyen dişil enerjiler ekstra bir şanslı olabilirsiniz. Dişil enerji derken beyefendi arkadaşlarım şunu yazmasınlar arkadaşlar, her zaman söylüyoruz, bazen unutuyoruz. Ama lütfen dinlerken de Gerçekten güzel dinleyelim. Hepimizde eril dişil vardır. Bunu unutmayalım, tamam mı? Ekstra bir şanslı ve bereketli olabileceğiniz bir süreç olacak. Yani burada bir anlaşmazlık var. Birileriyle bir zıtlaşma, anlaşmazlık, hakkını alamamak ama sonrasında durumlar o kadar güzel ki. Tam böyle bir 5'ten 9'a çıkmak, kendi değerine gelmek, bereketinin artması, bolluğunun artması. Pek çok akrep burcu bu dönem böyle birazcık izole olmak, içe çekilmek isteyebilir ve kendini değiştirmek isteyebilir. Dış görünüşünle alakalı yenilikler yapabilirsin, estetik olabilirsin belki, herhangi bir şey olabilir bu. Giyim tarzınla ilgili bir şeyler değiştirebilirsin sevgili Akrep Burcu. Burada senin her şeyden önce derinliğinin çok artması ve içsel sorgulamalarının da çok artması ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Ve burada köklü kuruluşlar olabilir arkadaşlar. Yani burada ekip çalışmaları, köklü kuruluşlar, güçlü birileriyle işbirliği yapma durumları söz konusu, ayaklarının yere çok daha sağlam basması ile ilgili. Tamam mı? Böyle bir durumdan bahsetti. Yani hızla büyüyebilecek bir etki var. Bak burada yatıyordun, hani ayağa kalkacak ya da hareket edecek bir halin yok. Fakat buradaki akış çok güçlü. Ayağa kalkıyorsun Akrep Burcu ve çok daha güçlü bir şekilde kalkıyorsun. Değnek dörtlüsü. Burada etkinliklere katılabilirsin. Davetler, kutlamalar, organizasyonlar olabilir arkadaşlar. Hızlı bir büyümek var sevgili Akrep Burcu. Lütfen bu değeri, şansı çok iyi değerlendir. Tabii sen de birilerine teklif götürebilirsin. İlla sana teklif gelecek diye bir şey yok. Aynı zamanda alacağın işaretler, mesajlar olabilir. Rüya yoluyla da bazı haberlere ulaşabilirsin. Burada hanımefendilerden ve beyefendilerden ama daha çok dişil enerjilerden gelecek olan destekler var açıkçası ve kupa asıyla kapattık. Bu son kartı çok güzel Akrep Burcu. Yani ne diyeyim ki, bir anda bir şeyler bitiyor ama bir anda yepyeni bir şeye başlıyor Akrep Burcu. Sağlıkla ilgili bak şimdi kulak rahatsızlıkları, ayaklarla ilgili rahatsızlıklar, baş bölgesiyle ilgili rahatsızlıklar olabilir. Bazılarınızda damarlarla ilgili kalp rahatsızlığı, çok küçük küçük etkiler olabilir arkadaşlar. Bunlar da geçici zaten. Yani bu 4 gün sonrasında daha da çok iyi bir hale geleceğini söylüyor sevgili Akrep Burcu. Ve burada nasıl bir şey biliyor musun? İçe kapanmak dedik yani daha çok güvenlik arayışın çok artıyor sevgili Akrep Burcu. Daha da çok artacak. Hani şey deriz ya, azıcık aşım ağrısız başım deriz yani, böyle kalabalıklarda çok fazla olmayayım. Birazcık böyle geri planda çalışayım, işte yalnız çalışayım, dinlenmek isteyeyim gibi gibi etkiler çalışıyor diyebiliriz açıkçası. Olgun ve güçlü birilerinden destek var. Yani burada güzel bir başarı, zenginlik, refah, o sıradanlığın, sakinliğin, geri çekilmenin kırılması ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Şimdi en sonda sana çok güzel kart çektireceğim sevgili Akrep Burcu ve kartı sen seçeceksin. Şimdi Emma'nın günlüğüne bakalım arkadaşlar. Ne gelecek diyelim.
Emma'nın günlüğünden gelecek olan mesajlar. Yani burada nasıl bir şey biliyor musun? Hani geçtiğimiz beşli vadeleri ve dörtlü vadeleri vermiştim. Sanki böyle hani yapmak istemeyip de zoraki yaptığın, zoraki bulunduğun bir durumdan çıkmak var açıkçası. Hani burada yapıyorum ama gerçekten hani çok bitkinim dediğin durum olabilir sevgili Akrep Burcu. Hani bir şeylerden keyif alamamak, bir şeylerin sana tatsız gelmesi ama bu 4 gün sonrasında bunların çok çok daha düzeleceğini gösteriyor. Yine zaten 9 vurgusu çok baskın. 9 güne niyet almıştık zaten. Ve diyor ki kendini bulmak. Yani bu özellikle evet tam da söylediğin gibi hani geçtiğimiz süreçlerde ve geçtiğimiz 5 haftalık süreç, 5 günlük süreç, Mayıs ayının 5'inden beri gerçekten izole oldum. Hani böyle kendimi aradım dediğin noktasında kendini bulma yoluna doğru gidiyorsun sevgili Akrep Burcu. Yenilik ve tazelenme. Hani İmparatoriçe geldiğinde de bunu söyledim. Yani burada fresh, bir rahatlamak var. Dış görünüşünün değişmesi, yeme içme alışkanlıklarının değişmesi. Hani bir yenilik, bir tazelik gelecek sana sevgili Akrep Burcu. Dediğim gibi bazılarınız belki estetik yaptırabilirsiniz. Ve fedakarlık var. Yani burada aslında senin için gerçekten ciddi fedakarlık yapabilecek, seni gerçekten sen olduğun için sevebilecek kişi veya kişiler de var Akrep Burcu. Bunların da farkına varman lazım. Yani bizler genelde kendi hatalarımızı göremeyiz arkadaşlar ve hep karşı tarafı suç atarız. Yani şöyle, biriyle konuşursun, bir şey söylersin. O söylediğin şey o kişinin aklına yer eder ama sen o söylediğin şeyi unutursun mesela. Sonra dersin ki ben ne yaptım? Ben nerede hata yaptım dersin, karşı tarafı suçlarsın. İşte bunu hepimiz yapabiliyoruz. Ve sevilme ihtiyacı, sevgiye sevilmeye çok ihtiyacım var sevgili Akrep Burcu. Belki de bu enerji düşüklüğü bundan kaynaklı olabilir. Özlem de çok olmuş olabilir birine ya da birilerine karşı. Peki bakalım. Ve kaçış. Kaçmak istiyorsun. Yani şu hayatımı benim elimden alın da ben bir başka yere <laughs> gideyim dediğim bir durum var yani sevgili Akrep Burcu. Karşılık bulamamak. Evet arkadaşlar, burada bazılarınız aşkla ilgili beklediğiniz kişiden karşılık bulamıyor olabilirsiniz. Enerjisel olarak kendinizi çok kötü ve çöküşte hissetmiş olabilirsiniz. Ama burası bir şifalanacak. Yani burada hem duyguların hem dış görünüşünün maddi manevi gerçekten güzel bir şifa aktı. Çevrenin etkisi. Böyle çevrende her gördüğümüz insan değil ya arkadaşlar. Böyle içi boş, kalbi boş, ruhu boş, sevmeyi bilmeyen, affetmeyi bilmeyen, Rabbena hep bana diyen, mır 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 sürekli konuşan, duygu yoksunu, embesil diyebileceğimiz insancıklar olabilir. Bunlar seni gerçekten çok yormuş ve tüketmiş olabilir. Kalp kırgınlığı ve ay çok hassassın Akrep Burcu ya. Arkadaşlar bazılarınız ağlamış da olabilirsiniz yani. Manipüle ve narsizm.
Yani şimdi sevgili Akrep Burcu, az önce bir şey söylemiştim ya, biz de fark edemeyebiliriz, sonra karşı tarafı suçlayabiliriz. Şimdi burada gerçekten narsist insanlarla mücadele ediyor olabilirsin Akrep Burcu ama burası bir değişecek. Ama dediğim gibi sen de bilmeden karşı tarafı, hani bu şöyle bir şey. Hani şey demiştim ya, işte ben önceden çok kötülük gördüm, artık duygularımı tutuyorum ya da artık şunu tutuyorum, bunu tutuyorum falan fistan gibi. Karşı tarafta çok yanlış izlenim oluşturmuş olabilirsin. İş çevren için de geçerli, özel hayatın için de geçerli. Seni çok farklı görmüş olabilirler ve onlar da seni narsist olarak görmüş olabilir Akrep Burcu. Ama işte tüm bu dengesizliğin düzelmesiyle ilgili bir etki var. Bakın yine duyguları gizlemek diyor arkadaşlar ya. Duygularını doyasıya yaşaman lazım Akrep Burcu. Yani ne varsa dile getir, ifade et, seviyorsan söyle, icra etmek istiyorsan et. Anlatabiliyor muyum? Yani çok güzel yeteneklerin vardır, açığa çıkartamıyorsundur mesela. Akışla ilgili, akmayla ilgili, dışarıya çıkartmayla ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti Akrep Burcu. Her anı dolu dolu yaşamayla ilgili çok güzel bir etki. Yani kupa ası geldiğinde zaten hep şey derim ya, duygular şelale. Böyle bir şey var yani. Peki şimdi diğer destemizden kart seçtireceğim. Burada aynı zamanda iki seçenek, yani hem ilişki hayatın için hem de kariyer hayatın için Akrep Burcu. Hani burada kararsız kalacağım bir şey olabilir demiştim ya. İki yol, iki alternatif, iki seçenek. Ama birinden belki bir fedakarlık yapman gerekiyor. Bir şeylerden ödün vermen gerekiyor. Peki bakalım. Yani bunlarla ilgili artık hani bunu niye söyledin? Bunu şundan dolayı söyledim. Hani bu 9 günün sonunda tüm bunlarla ilgili artık bir netlik gelecek. Yani nereye akacağını ya da kimi nereye koyacağını artık dengeleyeceksin. Kendinle ilgili eksiklikler varsa da bunları fark edebilmeyle ilgili. Yani buraya çok güzel şifa aktı arkadaşlar. O yüzden sevgili Akrep Burcu hiç canını sıkma diyorum. Eğer şu an özellikle moralin, canın sıkkınsa hemen kalk ve doğrul diyorum. Şimdi kartları seçiyorum. Sen de kartlarını seç. Bakalım ana enerji, ana mesaj senin için nedir? İlk kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Odaklan. 1, 2, 3. Olumsuz bir şey çıkarsa üzerine zaten ek kart alacağım arkadaşlar. Peki ilk kartı seçenler. Bir üzüntü var diyor. İlk kartı seçen arkadaşlarım. Tabii bunun üzerine kart çekeceğim, merak etmeyin. Hızlı değişimler diyor. Gidiş planı, seyahat, yer değiştirme, yurt dışı ile ilgili konuların gündemine gelebilir. Planlar yapabilirsin. Üçüncü kartı seçenler çok telaşlı bir dönem diyor. Onu da yetişmem lazım, bunu da yapmam lazım, onu da toparlamam lazım gibi <laughs> böyle birazcık koşuşturmalı bir 9 gün olabilir dedi. Bakalım.
İlk kart için kalpten gelen adımlar. İşte bakın burada sevginin ifade edilememesi, sevgisiz kalmak. Ama burada gerçekten çok koşulsuz, şartsız sevildiğini görür. Hani normalde günümüzde çok fazla ama gerçekten diğer tarafı da var arkadaşlar. Yani kaşın gözün için değil, paran için değil, başka bir şey için değil, onun için değil, bunun için değil. Seni gerçekten sen olduğun için sevebilecek biri veya birileri var diyor Akrep Burcu. Yani buna açık olman lazım. Ve Toprak Prensi. Evet, özellikle para ve iş için bak burada bir seyahat ve değişim olabilir. İkinci kartı seçenler için söylüyorum. Yurt dışında iş kurmak isteyebilirsin. Belki dil eğitimine gitmek isteyebilirsin. Dil eğitimine gidersin. Orada işte iş bulursun, çalışırsın gibi. Yani bu tarz planlar da olabilir. Telaşlı bir dönem. Haber, üçüncü kart seçenler için haber üstüne haber gelecek diyor sevgili Akrep Burcu. Ama her haberi de iyi değerlendirmeye çalış açıkçası. Zaten arkadaşlar dolandırıcılıklar çok arttı biliyorsunuz. O yüzden çok ama çok dikkatli olun. Peki enerji akışım bu şekildeydi sevgili Akrep Burcu. Her şey güzel, kalbine göre olsun, zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kal.